Merhabalar, İstanbul'dan sevgiler, selamlar. Biz şu an evet İstanbul'dayız. Dün İzmir'den e, İstanbul'a uçtuk. Türk Hava Yolları'nın çok güzel iç hatlarda uygun indirimleri vardı ve biz de bundan yararlandık. E, bugün akşamı bu otelde geçirdik. Dostlar çok güzel, hijyenik, konforlu, rahatça dinlenebileceğiniz bir otel. Ve bizim de çok hoşumuza gitti. Sizlerle paylaşmak istedim ve çok uygun fiyatlı bu arada. Ve havaalanına da çok yakın. Bu güzelliği de var ve artı bir hizmeti daha var. Havaalanından sizi alıp otele getirebiliyorlar. E, personeli güler yüzlü. Hizmeti güzel. Çok beğendik. Buradan havaalanına gideceğiz. İstanbul Havaalanı'na. Oradan da bir kırkta olan uçuşumuzu bekleyeceğiz. E, bu arada orada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Havaalanında görüşmek üzere.